Bugün size yılbaşı çiçeği ya da yılbaşı kaktüsünü anlatmak istiyorum. Ama bu çiçeğe yılbaşı kaktüsü demek çok daha doğru. Çünkü bir kaktüs çeşidi olarak anılıyor bu. Ama iyi huylu bir kaktüs çeşidi olarak anılıyor. Şimdi bir Orta Amerika bitkisi, bir geldiği yeri bilmek tabii ki çok önemli bakım açısından ve epifit dediğimiz türlerden, yani ağaca ve kayalara yapışık olarak yaşıyor. Dediğim gibi iyi huylu çünkü yapıştığı ağacı ve kayayı öldürmeye çalışmıyor. Sadece istediği kadar vitamin ve mineral alıyor. Çiçekler de aynı insanlar gibi bazı değişik karakteristik özellikler gösteriyorlar. İşte kimisi iyi huylu, kimi zalim, kimisi dost, kimi düşman. Aynen böyle bir takım özellikleri var. Yılbaşı kaktüsü de çok iyi huylu olarak geçiyor literatürde.
Şimdi öncelikle topraktan başlamak istiyorum. Şimdi kaktüs çeşidi olduğu için kaktüs toprağında yetiştirmek gerekiyor ya da çok daha fazla kaktüs toprağı kullanmak gerekiyor. Ben şuraya kadar kendi yaptığım toprakları kullandım. Şuraya kadar kendi yaptığım toprağı doldurdum. Üzerine de kaktüs toprağı doldurdum. Şimdi kaktüs toprağı kullanmanız çok çok önemli bitkinin yetişmesi açısından. Eğer eski ve kullanılmış toprak kullanırsanız bitkiniz çiçek açmayacaktır, gelişmeyecektir, işte boyu uzamayacaktır, bir takım problemleri oluşacaktır. Onun için ilk çiçeğinizi saksı değişimi yaparken ya da yeni dikerken iyi ve güzel bir kaktüs toprağı satın alırsanız çiçeğiniz güzel bir şekilde büyüyecektir. Çok fazla saksı değişimi istemiyor. 2-3 yılda bir saksı değişimi yapmak yeterli. Onun için çok sık saksı değişimi yapmanıza gerek yok. Çiçek büyüdükçe zaten etrafa saçılıyor. Saksı çok çok önemli değil yani. Fakat saksının mutlaka toprak saksı olması tercih sebebi. Toprak saksıda çok çok güzel yetişiyor. Özellikle böyle kaktüs cinsi fazla suladığınız zaman işte o toprak saksı bütün suyu emiyor. Yani ideal olan toprak saksı ve altında mutlaka drenaj deliğinin olması gerekiyor toprak saksınızın. Hatta birkaç tane olursa mükemmel olur. Ya da benim gibi bu şekilde asarak da kullanabilirsiniz. Bu aslında çok ideal bir yol. Fakat tabii yaz ve kış yer değiştirmek gerekiyor. Yani değişik mevsimlere göre yerini değiştirmek gerekiyor. Ama bu bitkinin en hoşlanmadığı şey fazla sulanmak. Tabii bu asmanın en güzel yolu. Buradan suyu veriyorsunuz, alttan akıyor su. O yüzden fazla sulama diye bir probleminiz olmuyor. Fakat yine de kaktüs çeşidi fazla sulamaya kesinlikle gelemiyor. Eğer fazla sularsanız hemen kökleri çürüyüp ölüyor. Şimdi aslında bu bir ilkbahar ve sonbahar bitkisi diyebiliriz. Böyle 12 ile 23-24 derece araları çok ideal bu bitki için. Şimdi hem kış bakımını hem de yaz bakımını anlatmak istiyorum. Şimdi bu bitki esasında kış geldiğinde mutlaka onu içeriye almanız gerekiyor. İçeride serin bir odaya koyarsanız ve kaloriferlerini kapatırsanız ve biliyorsunuz kışın geceler de kısalıyor ve aldığınız odada bütün perdeleri kapatıp böyle akşam üzeri 5 gibi ertesi gün saat 7'ye kadar perdeleri kapalı tutarsanız bu da aşağı yukarı 14 saate denk geliyor. 14-15 saatlik bir karanlık uygularsanız yani bahar geldiğinde çiçeğiniz muhteşem bir şekilde açacaktır. Şimdi bu kış bakımını eğer 2 ay hiç unutmadan her gece devamlı olarak yaparsanız çiçeğiniz çok güzel büyüyüp gelişecektir. Bu çok önemli aslında. Başka türlerde de bu tip özellikler var. Bu da karanlıkta kendisini geliştiren bir bitki. Birçok bitki aslında gecenin ve gündüzün uzunluğuna bakarak kendisini geliştiriyor. Yılbaşı kaktüsü de böyle bir çiçek.
Ve kış geldiğinde dediğim gibi onu fazla sulamanıza gerek yok. Hiç gübrelemenize zaten gerek yok. Toprak değişimi, saksı değişimi, bunların hiçbirisini yapmanız gerekmiyor. Sadece çiçeğin yaprakları bozulmuşsa, solmuşsa onları kesmeniz, isterseniz tamamıyla çok güzel bir şekilde budamanız ve karanlık ve soğuk bir odaya almanız yeterli olacaktır. Tabii sabah olup da saat böyle 8-8.30 olduğunda perdeleri açabilirsiniz. Çiçeğiniz bir miktar güneşe de ihtiyaç duyuyor. Ta ki akşama kadar ve akşam olunca yine perdeleri kapatarak ve çiçeğinizi 14 saatlik, 15 saatlik bir karanlıkta bırakarak çok güzel bir sera etkisi, seraların yaptığı gibi bir bakım yapmış olursunuz. Kış boyunca eğer bunu tekrarlarsanız çiçeğiniz muhteşem bir şekilde yaza hazırlanacaktır. Şimdi yine bahar geldiğinde, yaz bakımına geçersek, bahar geldiğinde çiçeğinizi işte dışarıya alırsanız, onun böyle çok güzel bir şekilde güneşten faydalanmasını sağlarsanız, işte toprağı eksildiyse üzerine güzel bir kaktüs toprağı eklerseniz şahane bir şekilde işte çiçekler açmaya başlayacaktır. Hele kış bakımını da uyguladıysanız bahar geldiğinde coşacaktır. Dediğim gibi bahardan itibaren çiçek aktif hale geldiğinde, yaprakları büyümeye başladığında veya kendisi büyümeye başladığında ve çiçek açmaya başladığında gübreleyebilirsiniz. Herhangi bir gübre kullanabilirsiniz, suya karıştırılan ya da granül gübrelerden. Fakat ben daha önceki videolarda da anlattığım gibi solucan gübresi ve solucan kullanıyorum. İçine de solucan attım ve ara ara da solucan gübresi koymaya ve solucanın altından akan suyu var, solucan suyu diye tabir ediyoruz. O solucan suyuyla da sulamaya devam ediyorum. Fakat yazın çok sıcak günler geldiğinde, yani o aşırı sıcaklarda mutlaka yerini değiştirmeniz gerekiyor. Aslında yılbaşı kaktüsü çok güzel bir şekilde hem kapalı balkonlarda hem de açık balkonlarda bakılabilir. Çok kış gelene kadar. Fakat çok yaz gelip iyice sıcaklar başladığında mutlaka bu çiçeğinizi işte gölge bir yere almanız gerekiyor. Çok fazla direkt güneş ışıkları işte yapraklarını ve çiçeklerini yakacaktır. Dediğim gibi <clears throat> gübre de oldukça önemli. Her çeşit gübreyi kullanabilirsiniz esasında. Ama solucan gübresi tabii ki çok güzel büyütüyor. Her zaman bahsediyorum yine yağmur suyu çiçekleri çok güzel büyütüyor. Aslında benim çiçekleri böyle dışarı asmamın en büyük sebeplerinden bir tanesi çiçekler yağmur yağdığında o yağmur suyundan faydalanmaları. Yağmur suyunda hemen çiçekler büyüyüp gelişiyorlar, çok güzelleşiyorlar.
Eğer yılbaşı kaktüsünüzde hastalık ya da sinekler oluşmuşsa muhtemelen fazla sulamaktandır. Yapılacak en güzel şey çiçeğinizin toprağını değiştirmek. O çiçeğin tamamını saksıdan çıkartıp köklerin havalanmasını sağlamak ve yeni ve güzel bir kaktüs toprağı eklemek ya da koymak olacak. Eğer çiçeğinizde hastalanma varsa bitki besinleriyle ya da bir takım gübrelerle çiçeği kurtarmanız mümkün değil. Mutlaka toprak değişimi yapmanız lazım. Üstten toprak ilave etmek de yetmez. Mutlaka çiçeğin tamamını çıkartmak, o eskiyen, kötü, yıpranmış, çürümüş kökleri kesip ondan sonra güzel ve yeni bir toprak koymak gerekiyor. Kök temizliği nasıl yapılır diye bir videom var. Aslında genellikle kök temizliğinden hiç bahsetmiyoruz. Ben bu videoyu biz daha önce birkaç ay önce çekmiştim. Birkaç arkadaş bundan bahsedince tekrar bana hatırlattılar. Eğer kök temizliğini nasıl yaptığını kök temizliği nasıl yapıldığını öğrenmek istiyorsanız bu videomu seyredebilirsiniz. Kök temizliği yaparak çiçeklerinizi kurtarabilirsiniz. Ama dediğim gibi sineklenmiş, hastalanmış çiçekleri kesinlikle öyle olduğu yerde bırakıp toprağının kurumasını bekleyerek kurtaramazsınız. Mutlaka çiçeğin açılıp havalandırılması, köklerin temizlenmesi ama en önemlisi yeni ve güzel bir toprak ilave edilmesi gerekiyor. Tabii yılbaşı çiçeği, yılbaşı kaktüsü için de kaktüs toprağı ilave etmeniz gerekiyor. Sadece köklerin temizlenmesi yetmiyor. Aynı zamanda üstlerindeki fazlalıkları da kesebilirsiniz, budayabilirsiniz. Yılbaşı kaktüsü budanmaya çok uygun bir çiçek. Yani istediğiniz zaman budayabilirsiniz. Alternatif olarak kahve gübresi kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz kahve gübresi de bazı çiçeklerde kullanabiliyoruz. Aman fazla kaçırmayın. O da bozar çünkü fazlası. Normal 1 kilo kaynamış suya yarım kahve fincanı kahve telvesi koyuyoruz. Onunla karıştırıyoruz ve 24 saat bekliyoruz. 24 saat beklemesi de oldukça önemli. Kafeinin yok olması açısından. Ve ondan sonra kahve gübresiyle bu çiçeğinizi bir kez tabii sulayabilirsiniz. Ama kahve gübresini başka çiçeklerde de kullanabilirsiniz. Dediğim gibi bu tarz gübreleri çok sık kullanmayın ve bu tarz gübreler aynı zamanda sulama yerine geçiyor. Ayrıca ekstra bir sulama yapmanıza da hiç mi hiç gerek yok zaten. Yılbaşı kaktüsüyle ilgili birçok şey anlattığımı düşünüyorum. Eğer hala sorularınız varsa lütfen yazın. Yorumlarınız varsa ya da bu çiçekle ilgili değişik tecrübeleriniz varsa onları da mutlaka öğrenmek isterim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.